Hocam hazır mıyız?
Hazırız hocam.
Peki bir şey sorabilir miyim bölümünü özledik. Bayağıdır yapmıyoruz bizimki korona olunca tabii. Sorular hazırsa başlayalım.
Hazırız, gelsin.
Hadi bakalım. Gelsin.
Gelsin.
Gelsin mi?
Gelsin.
Gelsin mi?
Gelsin ya.
Şöyle yapayım bakayım. Evet. Özlemişim be.
Türkiye'nin en az kazandıran en saçma sorularının olduğu program. Bir şey sorabilir miyim? Hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Yine abuk subuk, salak saçma, tuhaf tuvan, sapalak saçma şeylerle karşınızdayız. Karşımda Fatih Yıldırım var. Merhaba Fatih.
Merhabalar efendim.
Kendini biraz tanıtır mısın?
Özel bir şirkette radyocuyum. 2002'den bu yana yapıyorum, 2003 civarı.
Çok güzel.
İlk olarak kendi radyomda başladım. Mahalle radyosu.
Muhteşem.
Kaçak yayın olarak.
Kaçak baçak bunlar ama yani.
Öyle değil yani çok kısıtlı bir alanda deneysel.
Ha tamam. Tabii çok. Ne güzel bu girişimcilik.
Evet, oradan bugünlere şükürler olsun Rabbime.
Gelecekte kendini nerede görüyorsun sevgili Fatih?
Aynada.
Aynada, süper.
Aynada görüyorum.
Harika.
Yine aynaya bakarsam kendimi görürüm.
Parayı kazanırsan ne yapacaksın?
Söyleyeyim mi? Söyleyebiliyor muyuz?
Söyleyebiliyoruz.
Harcayacağım.
Muhteşemsin. İlk sorumuza geçiyoruz o zaman.
Hadi bakalım ilk soru gelsin.
Hangisi hostes cümlesidir?
Hostes cümlesi.
Evet.
Allah Allah.
A. Az daha para vereydim business'ta uçaydın.
Bu değil. Bu olmaz.
B. İndi bindi 2 lira oldu abla.
<laughs> Saçmalama. Bu hiç alakası yok.
C. Klimayı açtım camları kapatın.
Bu da değil. Yok bu değil.
D. Ekonomi yatsın ileride çevirme var.
A ile D arası kaldım. Ekonomi yatsın ileride çevirme var. Olabilir hostes cümlesi. Diğeri neydi? A şıkkı neydi?
Az daha para verip business'ta uçaydın.
Ben D diyorum. Ekonomi yatsın ileride çevirme var.
Bakıyoruz.
Aa, biliyorum çünkü.
Hostes arkadaşlarınız çok herhalde hostes.
Çok çok çok.
Seversiniz hostesler. Güzel meslek.
Kabin memuru, kendilerine kabin memuru denmesini istiyorlar daha çok.
O zaman diğer sorumuza geçelim.
Buyurun efendim.
Hangisi kıraathanede söylenen bir sözdür?
Kıraathanede.
Kıraathanede söylenen bir sözdür.
Buyurun.
A. Mahmut abi perma yaptırdım nasıl olmuş?
Bu yok, bu olmaz.
B. Pardon sizde satranç var mı?
Zor, kıraathanede bu zor.
C. İki çay ver tavşan kanı olsun.
Evet.
D. Talat ben gideyim kanki evde bulaşıklar bekler.
Zor da geldi şu an. Kıraathanede söylenmeyen mi söylenen mi?
Söylenen.
Söylenen. Talat ben gideyim kanki evde bulaşıklar var.
Bakıyoruz.
Aa. Neymiş hocam doğrusu?
İki çay ver kanka, tavşan kanı olsun bu.
Ah be.
Ah.
Heyecanlı bir anıma denk geldi biliyor musun?
Biliyorum, ilk defa oldu.
İlk defa oldu.
İlk defa, yani bir kere daha olsa belki aynısını yapmayacaksın.
Bir tane daha sorar mısınız?
Bir hak daha veriyorum sana ya. Gönder gelsin arkadaş. Hangisi karşı tarafı memnun etmek için söylenen bir cümledir?
Memnun etmek için.
Tabii efendim. A. Çok özür dilerim. Şıkkı söylemedim çok.
Ne oldu, yamuldun?
Şıkkı söylemedim, çok özür diliyorum.
Buyurun.
Çok özür diliyorum. RTÜK bizi dinliyor. Pardon.
Buyurun.
A. Tabii efendim, hemen ilgileniyorum. B. Call center.
Oğlum soruyu unuttum ben. Dur bir de. Soru neydi?
Hangisi karşı tarafı memnun etmek için söylenen bir cümledir?
He tamam.
A. Efendim tabii hemen ilgileniyorum.
B.
B. Call center'da işim bitsin masaja geleyim mi abi?
Evet.
C. Kesin sen haklısındır, bizim şirket üçkağıtçı. D. Rahat ol Kanks bende.
<laughs> Rahat ol Kings bende.
Bakıyoruz, bakıyoruz.
Bravo. Ben biliyorum abi. Sağ olun. Hocam harikaydınız yine.
Son bir soru var.
Ha bir soru daha mı var?
Final sorusu, final sorusu.
Final, ha tamam hadi o zaman sevindim.
Evet, 5. soru final sorusu.
Sen böyle yapınca bitti zannettim ben.
Yok.
Buyur. Son soru mu?
Son soru.
Tamam.
Hangisi yılbaşı klişesidir? A. Televizyon izlerken uyuyakalmak.
Babam çok yapar.
B. Yeni yılla tuvalette girmek.
Hepimiz çok yaparız.
C. Amortiyi bir rakamla kaçırmak.
Alayımız yaparız bunu. Evet.
D. İbo Show yılbaşı özel.
<laughs> İbo Show yılbaşı özel.
Haydi bakalım bakalım.
Yılbaşının vazgeçilmezidir.
Bakalım büyük ödül geliyor mu?
Hocam çok iyiydi be.
Sildin süpürdün kuyumuzu kuruttun, artık ne alacaksın bilmiyorum.
Ne veriyorsunuz?
5000 liracık.
Taş attım kolum mu yoruldu? Allah bereket versin.